Evet, bugün on beş Kasım Pazartesi. Bugün belki belediye başkanı oldum olalı en güzel hayallerimden birisini gerçekleştirmesini bize sağlayan Allah'ımıza hamdolsun. Bütün Boyabatlılara ben özellikle teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bu hizmetleri yapıyoruz biz. Onların duasıyla, desteğiyle yapıyoruz. Bugünden itibaren belediyemiz tarafından e, artık definler gerçekleşecek. Mezarlıklar Müdürlüğümüzü açtık. Özellikle şu karşıda gördüğümüz cami. Evet, belki topraklarımızın tapusu. Boyabat için güzel bir eser. Ee, Ergün Gürbüz amcamızın oğlu, güzel oğlu Osman Gürbüz yaptırdı bu mekanları, bu güzel camiyi. Allah onlardan razı olsun. Hiçbir şeyi esirgemedi. Her şeyin en güzelini, en değerlisini Allah için yaptı burada. Biz de Ergün Gürbüz amcamın mekanını cennet olsun diyoruz. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Osman Gürbüz abimize de Allah bol ve bereketli para kazandırmayı da nasip etsin. Bugünden itibaren artık ölüm kağıdı belediyemize geldiğinden itibaren, yani vatandaşımız yüz seksen sekizi arayacak, diyecek ki benim cenazem var, çok yakınım öldü, belediyemizin aracı gidecek, ölüm kağıdı verilecek. Daha sonra buraya gelecek mezarlıklar müdürlüğümüze yıkanacak ve defni de e, mezarlığımıza yapılacak. Eğer köydeyse şayet ki sadece belediyemizin aracıyla köye nakledilecek. Ve vatandaşımız hiçbir kuruş para da ödemeyecek. Ha derse ki ben, devlet bize bir ölüm parası veriyor veya ben bir bağış yapmak istiyorum. Nasıl ki onunkini, onun kefenini, onun tahtasını bir başkası aldığı gibi o da kendisinden sonra, yakınından sonraki Müslüman kardeşlerinin kefenine veya tahtasına katkıda bulunmak istiyorsa Mezarlıklar Müdürlüğümüzde, e, Gelir Müdürlüğümüzün burada şubesine altı kefen alıyorum, üç kefen alıyorum, bir kefen alıyorum. Benden sonraki, bundan sonraki de Müslüman kardeşimizin kefenini, tahtasını ben alıyorum derse istediği ücreti buraya yatırabilecek. Ama hiç kimseden biz para talep etmiyoruz. Ee, tekrar Boyabat'ımıza hayırlı olsun. Nasıl büyük şehirlerdeki e, hizmet anlayışıyla biz de Boyabat Belediyesi olarak bugün başladık. Ben özellikle Mezarlıklar Müdürlüğümüzde çalışan İhsan Bey'in şahsında bütün ekibime özellikle teşekkür ediyorum. Bütün belediye ekibime teşekkür ediyorum. Başkan yardımcılarıma teşekkür ediyorum. Belediye meclis üyelerimize özellikle teşekkür ediyorum. En güzel teşekkür Boyabatlıların. En güzel teşekkür gurbetçilerin. Bize inanın, bize güvenin. Daha, daha güzel hizmetlerde inşallah buluşmak dileğiyle.
Sigaram yok, eve gidiyor, eve gidiyor. Ben sigaramı kalsın,
Rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Bu merhum amcamızın yakınlarına Allah-u Teala sabır versin. Eşine, dostuna, kardeşine Allah-u Teala sabırlar ihsan eylesin inşallah. Müslümanın, Müslümanın üzerindeki haklarından birisi de cenazesine katılıp onun acısına ortak olmak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bir Müslüman bir cenazeye katılırsa ve cenaze namazını kılarsa Uhud dağı kadar sevap verilir. Eğer defin işlemini de gerçekleştirirse iki Uhud dağı sevabı verilir buyuruyor. O yüzden Allah-u Teala inşallah şimdiden yapacağımız, e, kılacağımız namazımızı ve tekfin, teşyi, tüm işlemleri kabul eylesin inşallah. Cenaze namazını tarif ederek inşallah cenaze namazını kıldıralım. Biz esasında on üç otuz dedik. Onun için de azıcık uzatıyorum yani. Hakkınızı helal edin. Çünkü on üç otuz deyince vaktinde olmadınız. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Bu merhumu dünya hayatında nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Allah-u Teala şahitliğimizi inşallah kabul eylesin. Var mı gelecek?
Allah rızası için namaza, meyyit için duaya, her kişi niyetine uyun ilerideki aziz imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Enver abi orada mı? Orada mı? Dur ben arayayım. Enver arayayım. Tamam bırak. Tamam. Tamam.